Patlamanın etkisiyle hasar gören iş yerleri. Evet, çok geniş bir alanda çok büyük bir etkiye neden oldu patlama. Çok büyük bir bölgede evler hasar gördü. Camları yıkıldı. Bazı evlerin duvarlarında küçükler meydana geldi. Yine burası da patlamaya yakın bir yerdeki bulunan iş yerlerinin kepenkleri hasar görmüş.
Zaten saat 11.30'a geliyordu. Çocuklar hepsi yatıyordu. Yatak odasına gittiler onlar. Onları yataklarının üstüne bıraktım. Ben de burada televizyon seyrediyordum. Küçük kızım da 1,5 yaşındadır. O da burada pencerenin önünde yatıyordu. Battaniye üstünde vardı. Bir de aniden öyle bir patlama. Ben zannettim ki bütün dünya yere çöktü zannettim. Yani öyle bir ses, öyle bir yani ses geldi ki oradan oraya kadar ben fırladım. Bir de çocuğun ama elini tuttum, camların içinden çıkardım, diğer odaya götürdüm zaten.
Hı hı.
Diğer çocukları da hepsini kaldırdım. O köşeye sıkıştırdık onları. Yatak odasının köşesine sıkıştırdık. Ondan sonra zaten sabaha kadar hepimiz çocuklar yani kriz geçirdiler resmen. Ha. Sabaha kadar hep ağladılar, hep yani öyle hepimiz böyle oturuyordu yani korkudan kıpırdamıyordu bile.
Çocuklar, daha doğrusu çocuklar çok aşırı derecede bir etkilendiler yani. Çocuklar sabaha kadar zaten ağlıyordu. 1,5 yaşındaki çocuk vardı zaten. Onun üzerinde de pencere düştüğü için o sabaha kadar yani bir kriz geçirdi. Onu şu an abimin evine gönderdi. Yani buradayken 3 tane çocuk biz oraya götürdük. Buradayken baktığında korkuyorlar. Korktuğu için de biz abimin evine gönderdik onları. Yani bu inşallah barış olsun istiyoruz yani. Barış, barış, barış. Barış istiyoruz. Başka da bir şey istemiyoruz.
Büyük bir patlama oldu.
Sonra çatışma.
Ondan sonra çatışma çıktı, silah sesleri. Yani perişan olduk. Bütün çocukların psikoloji bozuldu. Artık biz barış istiyoruz. Biz yani kesinlikle barış istiyoruz. Bu ne ya? Biz perişan oluyoruz. Kimsenin haberi yok ki Güneydoğu'da. Rezil olduk, işimize gidemiyoruz.
Burada bu çocuklar da sizin.
Bu çocuklar da benim, şunlar da benim. Şu çocuk sabaha kadar
Benimkiler korkudan gelmiyor.
Hı hı.
Bak şunlara bak, perişan.
Kayınbabam bile göndermiş, gelmiyorlar.
Ne bir elbise giydirebildik o akşam. Hepimiz bir bodruma sığındık. Hepsi parça bu akşama kadar altını pislemişti. Ne yapalım? Sular kesik. Elektrik zaten sabaha kadar yoktu. Soğuktan geberdik. Biz bir odunu da almaya gidemedik.
Korkudan dışarıya.
Korkudan. Silah sesi her an bize denk gelebilir diye. Biz artık barış istiyoruz. Bize hani Tayyip Erdoğan ne yapıyorsa yapsın, bıraksın bu saçmalıkları. Bu nedir ya?